Vatandaşa ulaştırılmasıdır. Burada çok büyük abartmalar var. Ben size bir maliyet hesabı vereyim mi?
Peki Sayın...
İsterseniz efendim. Vatandaşımız, insanlarımız bunu gerçekten işin özüne ulaşamıyor vatandaşlarımız. Ben size bir şey söyleyeyim Zafer Bey.
Buyurun efendim.
Bakın, temizleme maliyeti karşılığı kullanılacak diyor. Yabancı sermaye buraya yatırım yapacak deniliyor. Yabancı sermayenin buraya yapacağı yatırım nedir? Bir dekar araziden ortalama olarak bir mayını söküp çıkarmak veya patlatmaktır. Şimdi bir dönüm araziden bir mayını alma karşılığı kim topraklarını yarım yüzyıl boyunca herhangi birisine veya başkasına verir? Eğer kendi insanına ve vatandaşına verecekse o bedelsiz verilir, onun hesabı içeridedir, yapılır. Ama yabancı söz konusuysa sınır olduğu için, vatan toprağı olduğu için zaten verilemez. Ama bir bedel karşılığı veriliyor lafını da milletin izanını dikkate almamak olarak görüyorum. Çünkü ortalama bir dönümden bir mayın çıkarma karşılığı 50 yıla yakın bir süre, 49 yıllığına bir vatan parçası herhangi bir ülkenin kuruluşuna veya o kuruluş vasıtasıyla yabancılara verilemez diye düşünüyoruz. Bir de şunu söylüyorsunuz efendim.
Peki Sayın Kutluata, pardon Sayın Kutluata, şimdi bir konuyu tekrar açıklığa kavuşturmak için soruyorum.
Evet, buyurun, buyurun.
Çünkü bu mesele gitti geldi değişti gibi anladık biz hafta sonunda.
Lütfen, lütfen buyurun.
Mayınlı arazinin temizlenmesiyle daha sonraki kullanım meselesi birbirinden ayrılmadı mı? Yani iktidar partisi ısrarla bunları bir arada bir paket olarak mı geçirmek istiyor?
Hayır, ayrılacak denildi. Efendim, ayrılacak denildi. Ama tekrar aynı şekilde geldiği görülüyor. Bu ayrılmadığı sürece, bakın size yine milletimizin dikkatine bir hususu sunmakta sizin vasıtanızla büyük fayda görüyorum. Biz bunu bu şekilde ihale etmeyi düşünüyoruz. Hem mayın temizlesin hem 49 yıllığına bir firma alsın demeden önce deniliyor. Biz bunu temizleme ihalesi yapacağız. <clears throat> Veya efendim Genelkurmay'ın belirttiği gibi NATO'nun ilgili kuruluşuna yaptırmayı da deneyeceğiz deniliyor. Efendim, deneyeceğiz, yaptıracağız, bunları da koyacağız demek başka bir şey. Kanundan doğrudan doğruya yabancıyı işaret eden bu maddenin çıkartılması ve düzeltilmesi başka şeydir.
Peki doğrudan doğruya Sayın Kutluata doğrudan doğruya pardon efendim, doğrudan doğruya yabancıyı işaret eden ibareyi bize okur musunuz?
Diğerlerini dolgu maddesi olarak, onları diğerleri dolgu. Evet, evet.
Nasıl ifade ediliyor orada?
Şu anda yanımda değil, temizleme karşılığı kullandırılması deniliyor efendim.
Yani orada yabancı firmayı işaret eden belirgin bir ifade var mı yasada?
Bakın, temizleme karşılığı. Ha, yabancı firmayı işaret eden şu: siz Türkiye olarak, siz dahil herkes Türkiye'de hepimiz biliyoruz ki mayın temizleme ihtisası olup da aynı zamanda da böyle büyük topraklarda tarım yapabilecek bizim bir firmamız yok. Bunu biliyor muyuz efendim? Biliyoruz.
Yani bakın mayın konusunda silahlı kuvvetlerin temizleyip temizleyemeyeceğini bile tartışmaya açmış bulunuyorlar. Dikkat edin efendim. Mayın temizleme konusunda bizim içeride bir firmamız yok ve bu firmamız, mayın temizleyecek firmalarımız vardır. Mayın temizleyecek insanlarımız vardır. Mayın temizleme için muazzam bir gücümüz vardır. Ama tarım yapma şartı ile bunu temizleyin dediğiniz zaman Türkiye'nin bunu yapması mümkün. Türkiye'de böyle bir imkan yok. Yani bakın şart, nasıl iş olumsuz hale getiriliyor.
Peki.
Efendim ihaleye girip mayın temizlemeye mi talip olacaksınız? Size deniliyor ki sen uzun süre yarım asırda burada tarım yapacaksan öyle gel. O zaman gelecek firmaların sayısı düşüyor. Bu doğru mu efendim? Temizlediniz diyelim. Yani temizlendikten sonrasını bir an için göz önüne getirin. Siz buraya tarım yapmak için talip olacaksınız. Hayır, size deniliyor ki mayın temizleme işini de bileceksin. Dolayısıyla bu firma sayısı, böyle bir firma dünyada yok idi. Bilindiği kadarıyla varsa şimdi oluşturulmuştur. Dolayısıyla bunun da zemini hazırlanıyor.
Peki efendim. Sayın Kutluata, evet.
Çok basit efendim. Hükümet çıkacak. Bakın Zafer Bey son olarak şimdi hükümet çıkacak. Burayı yabancılara vermemiz mümkün değildir diyecek birinci şart. İkincisi de bunu çağrıştıran ya bunu işaret eden maddeyi oradan çıkaracak.
Peki efendim, izninizle.
Bu şimdiye kadar çıkmış olurdu.
Peki Sayın Kutluata, izninizle tekrar Sayın Mevlüt Aslanoğlu'na dönmek istiyorum.
Evet. Evet efendim, buyurun.
Sayın Aslanoğlu, çok kısa bir süremiz kaldı. Peki bundan sonra olabilecekleri bizim için değerlendirmişsiniz. Şimdi sizin direnişiniz anlaşılan bu haliyle devam edecek. Peki hükümet buna rağmen kendi sandalye...
Zafer Bey, samimi olmak lazım.
Buyurun.
Şimdi bir yasa, ülke yararına bir yasa çıkarıyorsak samimi olmak zorundayız hepimiz. Değil mi efendim? Ben burada samimiyet göremiyorum. Dün yine mutabık kalınmasına rağmen yöneten meclis başkan vekili meclisten ayrıldı. Yerine bir başka başkan vekili geldi. Tam meclisi kapatıyordu 8-9'a 20 kala, yani 20.40'da ve küçük bir uyanıklıkla tekrar bu yasaya geçtiler. Bir önergeye geçtiler. Geçtiler ama çoğunluğu bulamadılar. Yani şunu söyleyeceğim, samimi olmak lazım Zafer Bey. Bu samimiyet olursa biz ülke menfaati için canımızı veririz. Yani meclisteki 550 milletvekilinin, örneğin bizler ülkenin menfaati varsa canımızı verelim. Ama Milli Savunma Bakanlığı, şimdi bir de şunu arz edeyim Zafer Bey. Ottawa Sözleşmesi 2014'te bitiyor. Bu Yüce Allah'ın yazgısı değil. Talep edilir, süre uzatılır. Türkiye'deki bu işi bilen, bu işi yapabilecek tüm kurumlar bir araya getirilir. Bu işin çözümü bulunur. Bu işte kimler, ya savunma sanayi olur, Genelkurmay Başkanlığı, başka kurumlar olur. Bu ülkenin parasını dışarı vermek yerine bu ülkede kalmasını sağlayacak bir çözüm bulunur. Ama bu nedenle
Yani sizin kafanızda aceleye getirileceği kuşkusu mu var efendim?
kesinlikle, kesinlikle efendim öyle aceleye gelecek bir şey yoktur. Örneğin dünyada Tayland 2018'e kadar uzatmış Ottawa Sözleşmesi'nden bir takım koşullar ama aceleye getirilip, yani ben tatmin olmak istiyorum Zafer Bey. Vicdanımda bir yaradır. Tatmin olmadım. Bu meclis içinde bulunan bir insan olarak ne yapmak istediklerini hala ben daha anlamış değilim. Tatmin olmadım.
Peki.
Özü bu. Ben olmadıysam halk olur mu Zafer Bey?
Peki efendim. Peki Sayın Aslanoğlu, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Şimdi bir başka küçük bir ilave yapabilir miyim Zafer Bey?
Buyurun kısaca efendim, çok kısa süremiz kaldı.
Bu arazileri 1956 yılında o yörenin insanları ülkenin korunması için, ülkenin menfaati için hemen derhal terk ettiler. Öncelikle bu araziler o insanların Zafer Bey. O insanlara teklif etmeniz lazım. Eğer bir mal alıp kullanıp daha sonra bundan vazgeçiyorsanız aldığınız insanlara bu arazileri vermeniz lazım Zafer Bey.
Peki.
Yani bir ülkenin insanları devletine güvenmelidir.